Soner abi maşallah bunlara ne veriyorsun abi böyle ya? <laughs> Yani bu hayvanlar 60 gün önce neydi?
Arpa rot.
Bugün ne olmuşlar?
İyi olmuşlar mı abi?
Çok güzel olmuşlar. Maşallahları var. Arkadaşlar 60 gün önce burada çekim yapmıştık. Hayvanlarımızı tartmıştık. Aynı hayvanları tekrar tartıyoruz. Bakalım 60 gün içerisinde kaç kilo almışlar? Arpa, rota yem, samanla ne kadar kilo almışlar? Hep beraber bunları görmüş oluyoruz. Şimdi 60 gün önceki videosunu izleyeceksiniz. Oradan hayvanın şuradaki desenleri, bakın şu beyazlığı şu şekilde, şurasındaki beyazlığı görebilirsiniz. Yani aynı hayvan, o hayvan, bu hayvan değildi demeyelim arkadaşlar. Soner abi öncelikle bereketli olsun.
Cümlemizi.
Bu hayvanın şu an yediklerini bana söyleyebilir misin? Yani rasyon olarak bu hayvana ne veriyorsun?
Abi 10 kilo arpa fileke veriyoruz buna. 1 kilo mısır fileke veriyoruz.
Toplam 11 kilo tahıl yiyor.
Toplam 11 kilo tahıl yiyor.
Peki 11 kilo tahıl verdiğinde bu hayvanın tırnaklarının şu an bozuk olması lazım.
Evet.
Ayaklarının patlak olması lazım. Hayvanın asidoz olup yerinden kalkamaması lazım.
Maş bizimkilerin.
Yani bunun sırrı nedir abi? Yani sen, aynen 11 kiloyu nasıl veriyorsun?
Rota yem. <laughs> Abi o rota yemi bu hayvana 1600 gram veriyoruz günlük.
1 kilo 600 gram veriyorsun günlük.
1 kilo 600 gram veriyoruz.
Ot sap saman ne kadar veriyorsun?
2,5 kilo veriyoruz.
2,5 kilo da günlük ot sap saman veriyorsun.
Evet hocam.
11 kilo tahıl, 1 kilo 600 gram rota yem, 2,5 kilo da ot sap saman veriyorsun.
Doğrudur. Doğrudur hocam.
Arkadaşlar rasyonumuz bu. Tabii bu rasyon 4 ay önceki giriş rasyonu değil.
Tam.
4 ay önceki giriş rasyonlarını izlemek isteyen arkadaşlar 4 ay önce bu dana kaç kiloymuş? Aydan aya kaç kiloymuş? Her ay tartımlarını izlemek isteyen arkadaşlar YouTube'a çiftlik işleri diye yazdığında bir kanal çıkıyor. Soner abinin kanalı. Hatta bu hayvanların pazardan alınma videoları var.
Herkesi beklerim.
Yani pazarlık videoları var.
Doğrudur.
Pazardan alınırken pazarlık videoları var. Onları izleyebilirsiniz. Pazardan alınırken kaç kiloymuş? Bir sonraki ay kaç kiloymuş? Bir sonraki ay kaç kiloymuş? Hepsinin şeffaf bir şekilde tartımları var. Önümüzdeki günlerde yani bir hafta 10 gün içerisinde de burada yine bir buluşma yapacağız. Rota yemi merak eden, bu kilolar gerçek mi değil mi diyen kim varsa herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Şeffaf bir şekilde gelip görebilirler.
İstediği danayı buradan seçip çıkartacak. Biz de tartacağız. Kendi gözüyle dananın aylık 2 kilonun üzerinde kilo almış mı almamış mı onu görmüş olacak.
Bize 2 kilolar normal hocam. Bilmiyorum ama.
Şimdi sen şöyle de yapıyor olabilir misin? Bu 52 tanenin içerisinden en güzel kiloları alıyor çıkartıyor olabilir misin?
Hocam onları çıkarmıyorum. <laughs> Tam tersine.
Şimdi bunlara sen 3 tartım yaptın, doğru mu? Bir hafta 10 gün sonra 4.
Doğrudur hocam.
tartımını yapacaksın. Yani 4.
Evet.
ay tartımı olmuş olacak.
Doğrudur hocam.
Şimdi birinci ay tartımında 50 hayvanın ortalaması kaçtı abi? Birinci ay.
59.6.
50 hayvanın ortalaması 59.6 idi.
59.6.
Normalde 1.1, 1.3 olması lazım. Yani bir hayvanın günlük 1.1 ile 1.3 arasında canlı ağırlık alması lazım.
Biz 1.3.
Yani 33-35 kiloya geçemez bizim normal fenli yemle bakın arkadaşlarımız.
Biz o kiloları aldırdığımız zamanı tedaviye başlıyoruz. Hemen iç parazit yapıyoruz. <laughs> Tedavi yapıyoruz.
Aynen öyle. Bizde o kilolar zaten kilo sayılmıyor.
Evet. Bize sayılmıyor.
50 kilonun altı bizde kilo sayılmıyor arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim.
İkinci ayın ortalaması neydi? 50 hayvanın.
59.7.
59.7. Üçüncü ay ortalaman yani bir tık daha yükselmiş.
62.5. Bir tık daha yükselmiş.
Canlı ağırlık yükseldikçe ortalaman da yükselmeye başlamış.
Evet hocam.
Tabii illaki ortalamayı içerisinde 50 hayvanın içerisinde düşürenler vardır.
Var, var.
Yani bunların içerisinde 20 kilo alan vardır, 30 kilo alan vardır, 18 kilo alan vardır, 35 kilo alan vardır.
Doğrudur.
Doğru mu?
Tabii hocam, tabii.
Bunlara da ayrı bir uygulama yapıyoruz. Yani bunları tartıyoruz ki ortalamayı düşüren bir hayvan varsa bu niye ortalamayı düşürmüş? Hasta mı? Herhangi bir problemi mi var? Sindiriminde mi bir problem var? Hemen bunu tespit ediyoruz. İç dış parazitlerini yapıyoruz. Bir sonraki ay o hayvanımıza yine çok güzel kiloları aldırıyoruz.
Tabii hocam.
Şimdi bu hayvanımızın 60 gün önceki videosunu bir izleyelim. Hemen dönelim bugünkü kantar kilosuna hep beraber bir göz atalım. Bu da güzel bir simantel. Bu arada arkadaşlar kalabalık bir çekim yapıyoruz. Çevreden gelenler var. Rota yemin nasıl kullanıldığını, işte bu kiloların gerçek olup olmadığını şu an çevreden gelen arkadaşlarla rota yemi hiç kullanmayan, doğru mu?
Kendi gözleriyle. Tabii tabii.
Kullanmamış arkadaşlarla birlikte tartımları yapıyoruz. Tüm tartım yapmış olduğumuz çiftliklere sizleri de bekliyoruz. Şu anki kilosu
456.
456 eksi 351.
Bir netlesin abi istiyorsan. 55-56 gidiyor abi.
455 diyelim biz. Soner abi 60 gün önce kaç kiloymuş bu hayvan abi?
Hocam hemen bakıyoruz. 455 kiloymuş.
455.
Evet hocam. 455 kiloymuş.
Ben de buradan bir bakayım abi, kontrol edeyim. Yanlış olmasın. Evet, 455 kiloymuş.
Senin videonda da var hocam.
Hayvanımızın şurasındaki beyazlık. Sırtında da var aslında şöyle ama biraz yüksekte kaldığımız için göremiyorsunuz arkadaşlar.
Böyle şerit şeklinde bir beyazlık var.
Şurasında da var bakın. Şöyle. Şöyle bir şerit şeklinde beyazlık var. Şurasında bir beyazlık var. Aynı hayvanımız. Şu anki kilosu neymiş abi?
Hocam 598 9 8 8 diyelim.
598 diyelim. Eksi 455 dediğimizde 143 kilo almış 60 gün içerisinde bu hayvan.
Maşallah.
Bölü 60 dediğimizde günlük 2.383 gram almış.
Maşallah.
Bunu da aylığa vurduğumuzda çarpı 30 dediğimizde 71,5 kilo almış aylık bu hayvanımız.
Maşallah.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Normal şartlarda fenli yemle, fabrika yemleriyle bir hayvana 2 ayda aldırdığın kiloyu sen bir ayda aldırmışsın.
Biz bir ayda aldık. Doğrudur hocam.
Yani bu ne demek? Besi süreni erkene çekmek demek. Yani siz 13-14 ayda bir dana çıkartırken Soner abi 8 ayda 9 ayda bir dana çıkartacak.
8 ayda.
Yerine tekrar bir dana koyacak. Daha hesaplı bir dana alacak. Daha hesaplı yerine bir dana koyacak demek arkadaşlar.
8-9 ayda karkas ağırlığı sizden daha fazla olacak. Siz 13-14 ay bakacaksınız. Atıyorum bunu 410 kilo keseceksiniz. Sonra abi 450 kilo kesecek. Niye? Randımanı çok yüksek çıkacak. Tahılı biz istediğimiz kadar yedirebiliyoruz. Siz yeter ki ben arpayı uygun fiyata alırım. Sezonu da geliyor şu an.
Evet.
Her taraf arpa tarlası. Büyüyor şu an arpalar.
Evet hocam.
Yavaş yavaş sezon açılıyor. Ben arpayı uyguna alırım, mısıra uygun alırım diyen arkadaşlar mutlaka rota yemi denesinler. Bir padoğunda iki padoğunda mutlaka denesinler.
Tabii tabii hocam.
Zaten bir sonraki ay mutlaka hepsine hayvanların komplesine geçecekler.
Hepsine geçiş yaparlar.
Soner abi güzel de kilo aldırmışsın bunlara maşallah.
Maşallah hocam.
Bunu da çekelim, bir başka hayvan alalım. Şunu da unutmayalım. Rota yem almak isteyen arkadaşlar, bu kiloları ben de almak istiyorum, besiden güzel para kazanmak istiyorum diyen arkadaşlar mutlaka videonun sonundaki bayi numaralarını arayıp siparişlerini verebilirler. Bizden de profesyonel rasyon desteği alabilirler arkadaşlar.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.